ويعذبهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا
An İbni Amr'a radıyallahu anhu. Abdullah bin Ömer'den rivayet olundu. Metni böyle tam okuyayım size. Haddesena Musa bin İsmail, haddesena Hemmam, kâle ahberni Katade an Safvan bin e, Muhriz el-Mazini. Bu, bu Safvan denen zat kâle dedi ki beyna, beynema bir ara ene emşi ma'a bin Ömer. Abdullah bin Ömer'le beraber yürüyordum ben radıyallahu teala anhuma. Âhızın biyedihi, elinden tutmuştum. İz arada raculun, bir adam geldi o sırada çıktı. Fekale, o adam Abdullah bin Ömer Hazretlerine dedi ki, buraları yok şeyde Siracül Müttakin'de. Keyfe semi'ate Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fil necva. Peygamberimizi sen necva hususunda ne duydun peygamberimizden? Necva öyle gizli konuşmak demek normalde. Buradaki necvadan kasıt Allah ile kulun konuşması. Tamam. Dedi ki necva hususunda, Allah'la kulun konuşması hususunda sen peygamberimizden ne duydun dedi. O zat, ismi geçmiyor burada. O zat Abdullah bin Ömer Hazretlerine sordu. Çok tatlı arkadaşlar ya. Anladınız değil mi? Soru bu şimdi. Ali bin Ömer'e radıyallahu anhu. Abdullah bin Ömer'den rivayet olundu. Tabi peygamberimizden naklediyor şimdi. İnna Allâhe, muhakkak Allah Celle Celaluhu yudinel mümine. Mümine yaklaşır veya mümini yaklaştırır kendisine. Ahiretten bahsediyoruz. Muhasebe, hesap, kitap. Allah Müslümanı kendisine yaklaştırır. Feyeda'u aleyhi kenefehu. Allah muhafazasını, örtüsünü onun üzerine koyar. Yani ne demek? Kimse görmüyor onu. Mümin kulunu kendine ne yapar? Yaklaştırır. Üzerine ne yapar onun? Örter. Ne demek? Kimse, yani oradaki konuşmayı kimse ne yapmayacak? Duymayacak şimdi. Koruyor şimdi onu. Başkalarından ne yapıyor? Koruyor onu Allah. Fe ve esturuhu. Onu, onu örter. Fekul. Mevlamız buyurur ki etarifu zenbeke zâ. Şu günahını biliyor musun? Etarifu zenbeke zâ. Şu günahını biliyor musun? Fekul naam. Ey Rabbi. Ya, evet ya Rabbi. Şunu biliyor musun? Şu gün şu saatte şurada şöyle yaptın. Evet ya Rabbi. Şu gün şurada şu saatte şöyle yaptın. Evet ya Rabbi. Mevlamız sayar da sayar. İzâ karrarahu bizunubihi, o kişi günahlarını ikrar ettiği zaman ve râ fî nefsihi ennehu heleke. Yani ben, ben helak oldum, bitti benim işim. Der kişi insanın içinden böyle der yani. Ben bittim tamam. Hapı yuttum, helak oldum. Kâle Mevlamız buyurur ki kuluma, setertuha aleyke fit dünya. Ben bu günahları dünyada sana örttüm. Kimseye bildirmedim bunları.
Ben bu günahları dünyada ne yaptım? Sana örttüm. Hiç kimseye keşfetmedim. Hiç kimse bunları bilmedi. Dünyada rezil rüsvay seni ne yapmadım? Etmedim. Ve ene ağfiru haleke el yeme. Bugün de bunları affediyorum. Acayip arkadaşlar. Dünyada örttüm. Şimdi orada da örttü zaten. Kimse duymuyor. Bugün de affediyorum bunları. Feyu'ta kitabı hasenatihi ve hasene kitabını, yani sevaplarının olduğu defteri ona ne yaparlar? Verirler. Öbür defter hasır altı. Dünyada hasır altı etmiştim. Şimdi de affediyorum gene hasır altı. Al sana hasene defterini. Buyur sevapların. Hadi yürü. Allah'ım Celle Celaluhu sonlarımızı hayır eylesin arkadaşlar. Hani yani bu kadar da ol, bu da olmasın da. Bu da olmasın da. Ya şu merhamete bak, şu güzelliğe bak ya. Bilmem. Bak nakli olduğu gibi gerisiyle beraber okudum yani. Mevlamız Celle Celaluhu. Ama şu var bak, aşağıda bir şey gelecek şimdi. İzah etmeye çalışacağım orayı. Emmel kafir vel münafikun. Ama kafirlere, münafıklara gelince iş değişik şimdi. Mümin kuluna böyle. Ama kafirlere, münafıklara gelince feyekulul eşhad. Şahitler der ki, şahitler derken muhtemelen peygamberler veya ikinci görüş melekler. Ha, haulâi, bunlar var ya bunlar. Bağırıyorlar şimdi şahitler. Peygamberler bağırıyorlar şimdi. Bunlar var ya bunlar. Ellezîne kezebû alâ rabbihim. Bunlar Rablerine karşı iftira edenlerdir bunlar. Bunlar var ya bunlar. Bunlar Rablerine iftira edenlerdir. Elâ, dikkat edin. Şeyler diyorlar şahitler. Lanetullahi ale zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. Ötekine gelince kulum şöyle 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 şöyle, evet ya Rabbi, hadi geç affettim ben seni. Dünyada gizlemiştim, gene gizliyorum. Kimse duymasın, görmesin, hesaba da çekmiyorum. Hadi yürü kulum, al de al sevaplarını, hadi yürü bakayım. Ama gavura gelince, münafığa gelince şahitler, peygamberler, en kıymetli insanlar diyorlar ki bunlar Allah'a iftira edenlerdir. Allah'ın laneti bunların üzerine olsun. Şimdi bak burada ne var? Ela lanetullahi ale zalimin. Ela dikkat edin. Lanetullahi, Allah'ın laneti ale zalimin, zalimlerin üzerine olsun. Buradaki zalim, zalim, zulmü genel manada alırsak abi hepimiz zalimiz. Hepimiz neyiz? Hepimiz öyle böyle neyiz? Zalimiz. Zulüm normalde, normal lugavi olarak zulüm bir şeyi yerinin gayrisine koymaktır. Yani bunun yakışan yeri şurasıysa bunu buraya koydun, bu nedir? Zulümdür. Bunun hakkı olan yer, yakışan yeri şurasıysa bunu kalktın buraya koydun, bu nedir? Zulümdür. Abi bizim hayatımızda oh yani.
Her tarafımız nedir? Yanlıştır. Hepimiz, hepimiz neyiz? Hepimiz zalimiz. Ama buradaki zulüm o değil. Buradaki zulüm inne şirke la zulmün azim. İnne şirke muhakkak şirk la zulmün azim. Çok büyük zulümdür. Buradaki zulüm ne? Şirk. Buradaki zalim kim? Müşrik. Tamam. Dolayısıyla şirk Mevla katında en büyük iş bu arkadaşlar. Allah'ım cümlemizi muhafaza etsin. Elhamdülillah ham, Rabbimize hamdü sena olsun. İmanımız elhamdülillah Müslümanız çok şükür Rabbimize. Allah'ım son nefesimize kadar imanımızı muhafaza eylesin. Allah'ımız Allah'ımız en hiçbir nimetini bizden almasın. Ama bahusus özellik hususi İslam nimeti Allah'ım bizlerde sabit eylesin.